Hiç kimde bile olmaz. Kırılmış kırılmamış. Amına koyayım o cam. Pazartesi günü geldikten sonra da o cam kırılır seni götüne sokarım. Bak ben sekiz tane tablet kırmış insanım bak. Bu ben G T A beşte şey duydum. Arabayı tanımıyorlarsa polis seni görmüyormuş amına koyayım. Doğruymuş bak. Yarak adam söylemiyorum bu zamana kadar. Polisler yakaladığı yerde sikecekler beni. Kolting yazıyor. Kolting neydi lan? Kolting neydi? Ben bilmiyorum. Bir tane geçireceğim amına koyayım. Hak ediyorsun oğlum. Vallahi billahi hak ediyorsun amına koyayım. F B I'ler gelmiş. Aman arabanın kenarında durarak artist mi zannettin kendini galiba? Can iyice yaraymış. Öldük mü beş bin lira para gidecek. Bak o elin götüne sokarım bak görüyorum seni. Bir tane geçireceğim amına koyayım. Amına kodum ben seni kapatmalara doyamayacağım. Ha dur lan el hareketi yapmıyormuşum. <laughs> Pardon. Bak kapatırım seni diye yalvarırsın. Lütfen telefonu aç bak götünü siktireceğim dersin açmam. Oğlum bak ben sinirliyim bak. Bu sıralar ben çok sinirliyim. Yapma. İlla bana gel söv diyorsun değil mi? Bir tane geçireceğim amına kodumu. Tamam abi. Tamam sizsiniz amına koyayım. Arabada araba denilecek hal kalmadı. Bu arada Kango geldi benim. Kango geldi bu arada. Kango lan ne kargosu. Kango diyorum lan gerizekalı Kango araba. Bir tane geçireceğim amına kodumu. Abi bizim amına kodum ustaları, orospu çocukları arabanın contasını yaptıktan sonra motor kapağını taşlamamışlar. Arabada conta yaktı amına koyayım kışın ortasında. Peder benim iflahımı sikti, haberleri yok amına koyayım.
Bir gülsene. Arkadaşlar şu ta dişlerin arasına bir
Yenge de erik gibiymiş.
ne kadar şerefsiz.
Evet kardeşim. Şu an aşağı eğildim, bir götün gözüktü. <laughs>
Siktir git amına kodumun çocuğu.
Çatalla.
Gel beraber çekişelim. Ha? Ha? Ha doğru.
Eyvallah.
Bende de var kar modu.
Görüyor musun? Solda. Şurada bak. Girip kalkıyor aşağıda.
Ye.
Ya dayı bir bakayım yüzünü siktimin ya.
Hadi. Hadi. Atıl. Atıl.
Kamera da bir nasıl lan be. <laughs> Kamera biliyor musun sen?
Hadi oğlum.
Hadi. Çekmiyor. Ver takviyeyi.
Ön kaldırırsak görürsün ya takviyeyi.
Kaldır. <laughs> Kaldır. Ver tekere hadi.
He ver tekere yokuş çıkar da bu siktire.
<laughs> Amına koyayım. Takviye.
Saldırır mı?
Hey! Geliyorlar. Önüne bak. Yarayacağız.
Bir köpek saldırmadı amına koyayım, o da oldu.
Ananı sikeyim. Ölüyoruz. Yara yedik. Ananı sikeyim. Yara yedik. Ölüyoruz. Ali Şuriye ne olmuş?
Hangi? Bu?
He.
Aa, anası sikeyim ben de şöyle amına koyayım.
Tamam mahalleye gel. Yavaş. Oğlum manyaksın sen ya. <laughs> Yemin ediyorum.
Bende de var kar modu. Ellerini çekiyor. Amına koyayım. Şurada kafasını.